Şimdi kıyamet günü geriki hadis-i şerifin metnini okuduğum, şimdi okumayacağım. Muhammed İbni Kâb el-Kurazî radıyallahu teala anh'tan rivayet ediliyor. Arapçasını geçen derste okuduğum için o bura orayla vasıta edilecek iki ders öncesiyle. Dünyada içki içen adam tevbe etmeden öldüyse tabii, tevbe ettiyse bu içkiye tabii uyuşturucu da dahildir. Bu içkiye yani diğer bazı büyük günahlar da nazır ve emsaldir. Sade burada bir günah hakkında buyuruluyor ama mumasilleri kebair olan günahlarda bu şiddet vardır. Onun içki kasesi boynuna takılacak. İşte içki sofralarında tambur mambur utta çalınıyor ya, tambur da eline tutuşturulacak buyuruyor. Ve böylece mahşere gelecek, ateşten bir e, dar ağacına asılacak. Dar ağacın hepsi ateş. Bir münadi diyecek bu falan oğlu falandır, falan memlekettendir. İşte onun şeyini okur gibi efendim e, hapislerde şurada burada var ya işte falan oğlu falan işte çık öne, çık geri gel, işte var mısın yok musun hesabı. Dünyada içtiği içkilerin kokusu, tabi mahşerde nerede şarap bulacak? İçtiği içkilerin kokusu mahşer halkını e, eziyetlendirecek. Herkes onun kokusundan yani sıkıntı duyacak. Allah Teala'ya sığınacaklar. Bunun kokusunu bizden çek diyecekler. Mevla öyle bir pislik verecek. Sonra o Mevla milleti de ondan kurtarmak için cehenneme attıracak. Ateşe atıldığı zaman bin sene çok susuz kaldım, su, su, su bağıracak. Sonra e, seksen sene kadar cehennemin amiri Malik e, meleklerdendir. Malik e, radıyallahu anh. E, tabii ki e, aleyhisselam da denir. Bütün meleklere aleyhisselam denir. Malik'e çağıracak. Malik e, ona cevap vermeyecek. Mevla'nın izin vermediğine hiçbir melek, hiçbir peygamber şefaat edemez. İlla min ba'di izni. Allah'ın izni olmadan melekler şefaat edemez diyor Necim suresinde. Melek ona cevap veremez. Sonra ona bir yetmiş tane hastalık musallat edilecek. Hepsi de cehennem ateşinden daha hararetli, ateşli hastalık. yetmiş tane ateşli hastalık. Zaten dışarıdan yanıyor, bir de içeriden yanıyor. Ondan sonra Allah Teala ona çok pis bir ter musallat edecek. Bunları uzun uzun anlattım. Ya Rabbi bu teri benden kaldır. Mevla kaldırmayacak. Sonra ona bir ateş gelecek. Onu yiyecek, yiyecek, kül edecek. Kül olur olmaz yeniden diriltilecek. Sonra ateş dönecek, onu yakacak. Bu sefer taze hayata kavuşmuş. Yeni derileri var. Elleri bukağılanmış, ayakları efendim demirlerle tasmalanmış. Yüzünün üstüne zincirlerle cehennemde sürütüle sürütüle götürülecek. Sonra e, su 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 diye bağırırken ona hamim getirilecek. Hamim, işte çok ayetler okudum geçen derslerde. Hamim kaynar su demektir. O yüzüne yaklaştırır da daha dumanından, buharından. Yüzünü kebap edecek, bağırsaklarını paramparça edip dışarı verecek. Bunların hepsi hakkında ayrı ayrı ayetler var. Ayrı ayrı yani cehennem ehlinin sıfatı, vaziyeti ve durumu hakkında yani ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler dolu. Ciltlerce bir kitap çıkabilir sırf cehennem hakkındaki hadis ve ayetlerden. Bunların e, bu hadis-i şerifte bir e, farklı yönü ve özeti yapılıyor sanki. Ve izestegâte bit-ta'am, buraya kadar Arapçasında okumuştum, manasında şerh etmiştim. Yemek istediği vakit ci'e biz-zekkum, zekkum getirilecek. İnne şecerete zekkum ta'amul etim. Duhan suresinde zakkum ağacı çok büyük günahkarların yiyeceğidir. Yani öyle az ufak tefek günah zekkum yedirmem diyor. Esim çok günahkar. Kelmül yaglifil butu. Zeytin tortusu gibi kapkara. Ateşten kaynıyor. İçtiğin zaman da karınlarda mideni kaynatıyor. Yani e, tabii ki bunu adam niye içiyor? Niye içiyor? E, o kadar sıvıya, yani boğazdan akan bir şeye hasret kalmış ki ateş olsun aksın, bir şey aksın da aksın diyor. Kendini bu duruma sokmanın ne lüzum var? İki tane efendim aklını başından alacak, başını ağrıtacak, cebinden paranı alacak, karına, çoluğuna, çocuğuna seni rezil rüsvay edecek bir zakkum içkiyi veya uyuşturucuyu kullanmak adına bu belaları başına açmak. Zerre kadar aklı olan kârı mıdır? Yapmayın, tevbe edin ya. Vazgeçin bu zakkumdan ya. Ramazan'da oran, ya o iç, içme oranı mutlaka azalıyor ama yani Ramazan'da da içen var tabii. Ama Ramazan dışında içmek, Ramazan'da içmekten ne farkı var? Tabii Ramazan'a hürmetten içkiyi bırakmak o da bir iştir. Ben bir şey demiyorum. Ramazan'da da mı içtiğim adama? Ne kadar kurtarsak seni kârımızdır. Ama bir alışıyorsun biraz Ramazan'da içmemeye, biraz şey yap ya. kırk gün bir insan bir şeye devam etse onun huyu olur diyor meşayih. Yani otuz gün zaten, on günde oradan ekle. Allah'ın bayramında Müslümanların bayramını zehir etme ya kendine ya. E on günde oradan eklesen kırk olur. Daha da istemez canın inşallah ya. Kadir Gecesi dua. Ya adama dualar öğretiyorum. Bu kadar dergide şurada. Şunu yaparsan yüzde yüz, yüzde bin diyorum. Adam diyor ki dua etmek içimden gelmiyor. Niye? Ya tutarsa diyor içkiyi nasıl bırakayım? Dayanamıyorum. Zinayı öyle bir alışmışım ki diyor. Ya tuttur bir dua diyorum. Allah'ım öldür beni de nasip etme bir daha de ya. Öldür beni de nasip etme ya. Bir, bir hareket yap. Mevla bir yalvar mısın? Ya diyor içimden öyle bir dua hiç gelmiyor diyor ya. Niye? Ya tutarsa diye korkuyorum diyor. E nasıl adamsın sen? İlla da ateşe kaşınıyorsun yani. Bak. Dayanamazsın yılanlara, akreplere. Ben sana söyleyeyim. Ben kendime de nasihat ediyorum. Herkesin kendine göre bir günahı. Tabii bilinen belli bir büyük günahım yoktur belki ama herkesin kendine göre bir günahı var. Herkes cehennemi duyacak arkadaş. Bu sade içki içene değil ki cehennem aynı cehennem yani. Düşen yandı yani.
Feydaciye bi yagli ma fi batni yugli ma fi batni, zekkum getirilince onu içecek, yiyecek. Sonra karnında ne varsa kaynatacak. Ve yekûn, Allah Allah. Bütün içi ateş dolmuş, gürül gürül yanıyor aman ya. Uzaktan o, o fırına bakamıyoruz ya. Böyle yanan fırına, ekmeğin yanına fırınlar var böyle hakiki ateşte görünen ateş. Böyle ki fırın, evdeki fırınlar gibi değil. Hepten odunla kömürle yanıyor. Böyle yanına biraz yanaşamıyorsun ya. Ateşe değil yani elini sokmak. Fırın içine sokamazsın. E sen şimdi buna gireceksin. Karnına da bunu sokacaksın bir de. Karnına. E yersen yetim malını, yersen efendim zakkumu e, yersin. Efendim içersen içkiyi, zakkumu yersin. Bunun başka bir izahı yok. Mevla bunu Kur'an'da tehdit ediyor yani. Sen diyemezsin ki Allah, efendim bu ne biçim, beni niye korkutuyorsun? Seni uyarıyor. Ve yekûnü lehu na'lâni min nârin yaglî minhumâ dimâhu. Aman ya Rabbi. Hiçbir yerine ateş değmeyen, işte Müslüman üst tabakada yanıyor. Kafirler, münafıklar en aşağıda biliyorsunuz. Kafirlerden de aşağıda münafıklar. İnnel münafıkîne fidderkil esfeli minen nâr. Cehennemin en alt tabakasında. Münafık çünkü içinden gavur, hakiki gavur da dışından kandırma yapmış. Onun için en altta. Onun üstünde kafirler tabaka bakımından. Ondan sonra Müslümanlar. Tabii Müslümanların da aralarında tabaka sınıf var. Tasnif var yani. Günahının büyüklüğüne göre, küçüklüğüne. Olur ki Mevla büyük günahtan adam affediyor. Olur ki küçük günahtan adama biraz gir yat diyor. İşte bunlar ayrı işler. Hiçbir şey Allah'a vacip değil. Allah'a zorlamayla kimse bir şey yaptıramaz. Ehl-i sünnete göre Rabbim dilediğine dilediğini adaletiyle takdir eder. Adili mutlaktır. Senin anlamadığın işler vardır. Yani bu ehl-i sünnete göre böyle. Ama tabii ayette hadiste de şunun cezası bu diye de beyan edilmiştir. Yine de meşiyeti ilahiyeye Allah'ın dilemesine bırakılan da birçok ayette vardır. Kafirler için konuşmuyorum. Müslüman için, kafirler için cehennem kesinleşmiştir. Orada Mevla mecbur değilim ama kararım kesin buyuruyor. Ben istersem diye bir kayıt düşmüyor yani. Kafirin cehennemde olmaması gibi bir şey düşünülemez. Çünkü karar verdi, kararını bozmaz. Ama Müslümanlar hakkında يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ ve يُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ çok ayet duyarsınız böyle, kulağınız aşinadır. Dilediğini affeder, dilediğini azap eder. Bu genel bir kaidedir. Yani Allah'ımız bu hususta faali muhtardır. Her hususta olduğu gibi. Celle Celaluhu. Ayaklarına iki tane takunya verilir. Takunya ateşten. Takunyayı yapıştırır ayağına, ayakkabıya sokar gibi sokarlar. Ama o ayağının altındaki takunyadan beynini kaynıyor. Vücudunda ateş yok. Yani en hafif azap bu da. Bundan hafifi yok. Beyni kaynıyor. Ayaktaki takunyanın ateşinde. فَيَخْرُجُ Ağzından alevler çıkacak. Böyle desen ki içinden doğal gaz var. Alev görüküyor. Ve tesâgadu ahşâhum kademe. İki ayağından patlar, göbeğinin altından mesanesi bilmem nesi ferci tenasül uzuvlarından doğru bütün bağırsakları dökülür. Aman ya Rabbi. Bütün mevcuhal fî tâbûtin minnâr elfâ. Sonra bin sene ateşten bir tabuta konur. Sen çok bağırıyorsun, ediyorsun, milleti de sesinden rahatsız ediyorsun. Etrafında yananlar da müşteki oldular. Onun için sen gir bakalım şu tabuta. Fî amedin mümeddede. Birkaç ders evvel Veylül liküllü mezetil lümeze suresini tefsir ettim. İşte orada da sonunda uzatılmış tüpler diyor. Çünkü ateş artık diyor göğsünün içine, gönlüne kadar yüreğin içine işleyecek diyor. Ayet-i kerimeleri tefsir ettim geçen derste. Bunları geri tekrarlarını dinleyebilirsiniz, internetten bulabilirsiniz. Ama siz moralinizi bozacak şeyleri pek dinlemek istemezsiniz. Siz ha ha hi varsa cehennem hakkındaki sohbet yüz bin tıklanıyor, beş yüz bin, bir milyon. Ha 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 hi varsa efendim lagaluga varsa, gerçi ben lagaluga çok yapmam, illa bir hikmete bağlarım ucunu başını ama oho ondan sonra efendim e, ne oldu? Kurban kesme hikayesi, bilmem ne hikayesi. Bunları dinleyin, dinleyin. Cehennemin mahiyetini ve hakikatine vakıf olun ki kafanız çalışsın. Yani ahiret aklınız çalışsın. Bunlar ahiret aklı için mukizattandır. Uyarıcı haplar oluyor bazı. Uykum gelmesin, dinç olayım bilmem. Bu sohbetler uyarıcıdır, uyarıcı. Ondan sonra bin sene ateşten bir tabutta içinde kalır. Tavilun azabı. Azabı çok uzun sürer. Dayıkun medhalu. Girdiği yer çok dar gelir. Sâilun sadidu. İrinleri, leşleri akar. Mütegayyirul levnu. Renkleri bozulmuş, değişmiş vaziyette. Yekul ya Rabbah. Ey kurban olduğum Allah'ım kadekeletin nâru luhûmi. Fevâ hasrata. Bütün etlerimi, bütün damarlarımı, sinirlerimi yedi ateşler bitirdi Allah'ım. Ey benim Rabbim, çok pişmanım Allah'ım der. Hesapları görüyor musunuz? Bin sene, bin sene, bin sene. Sen nerede dünyada o altmış yetmiş sene yaşamadın, başına açtığın belalara bak. Değer miydi? Kaç kere lezzet aldın içkiden? Zinanın lezzeti kaç dakika ya? Kaç dakika ya? İlişkideki on zevkin doruğa çıktığı nokta dakika sürmüyor ya. Ne açtın başına? Şu işe bak. Bin sene, bin sene, bin sene. Akıllı ol ya. Yapma kendine bunu ya. Düşmanın yapmaz sana bunu. Efendim sen öyle derdi ya. Dünyanın gavuru toplansa nefsin kadar zarar edemez sana der. En fazla öldürseler seni, doğru yoldaysan şehit ederler seni. Nefsin seni cehennemlik eder derdi. Ne güzel vaazlar ederdi ya. Biz onun vaazlarını biz aynen aktarıyoruz size.
Ondan sonra inşeka ne kadar şikayet etse lem yurham. Asla merhamet olunmaz. Ve in saber, ya bu kadar bağırdım çağırdım kimse diyor, bari biraz sabredeyim belki Allah acır bana. Bin sene sabretse, çıt çıkartmadan içine atsa sevap almaz, mükafat almaz. Sevap alma yeri değil ki orası. Dünyada sabredene sevap veriyorlar. Orada istediği kadar sabret. Sevâun aleykum ecezi'tum em sabr. Sevâun aleyna ecezi'na em sabr. Kendileri de anlıyor. Bak ayet Kur'an'da geçiyor. İster sabredelim, ister bağırıp feryat edelim. Anlaşıldı ki mâlenâ min mahis, kaçış yeri yok. Onlar da fark ediyor. E buradan fark etsene. Cehennemde ne olduğu şimdi okundu sana. Kur'an dünyada indi geldi mübarek Ramazan ayında sana. Yani sana zaten orada olup biteni aynen söylüyor sana. Daha sen orada acaba bir değişiklik olur mu? Ben aradan yırtar mıyım? Firar eder miyim? Allah beni belki unutur mu haşa? Herkes dirilir belki ben çürüdüm falan da belki kalır mıyım? Ya sen ne mantıksın ya? Sana söylüyor işte böyle böyle olacak. Allah'ın vaadi tekallüf etmez, sözü geri kalmaz. Sistemi görmüyor musun? Doğarken unuttular mı seni? Ezelde kim yazıldıysa dünyaya geldi. Hiç eksik var mı? Düşükler bile kim düşük olacak? Düşük bile aynı düşük oluyor işte. Sen neyi zannediyorsun ben unutulur muyum, arada kaynar mıyım ya? Hiç mi ayet hadis dinlemiyorsun? Ya ve inna dâle müceb, seslense seslense, bağırsa çağırsa asla icabet edilmeyecek. Hafız diyor bitti. Biz de zaten bittik. Şimdi biraz iştahınız açılsın. Çünkü hepten yemekten kesileceksiniz. Sahur yemek sünnettir. Salavatullah aleyhi mütesehhirin. Allah'ın bütün meleklerin feyiz, bereket ve rahmetleri sahur yapanlar üzerine yağsın diyor hadis-i şerifte. Resulullah'ın duası üzerinize gelsin. Evleriniz, ocaklarınız nurlarla, bereketlerle, rahmetlerle ve mağfiretlerle ve mübarek seherlerde yapacağınız istiğfarlar sayesinde aflarla, lütuflarla, günahların bağışlanmasıyla ve cehennemden beraatlerle, azatlarla dolsun fazl-ı keremiyle, taşsın fazl-ı keremiyle Rabbimin ve sohbetlere iştiyakınız artsın, dinleyip dinletmeniz, insanlara davet ve tebliğiniz ziyade olsun. Ben inşallah yarın gece sehurde bu hadis-i şerifi ancak bitiririm. Bir yarım sayfa daha kaldı. Bu hadis-i şerifi bitiririm ama bu hadis-i şerifte e, yarınki derste bu derse eklenecek. Böylece cehennem hakkındaki bir rivayet tekamül edip bir sohbette dinlemek isteyenlerin hizmetine sunulacak. Bu çok büyük bir hizmettir. Ahireti, azapları, gazapları, cehennemi mutlaka konuşup, dinleyip dinletmemiz lazım. Yoksa Kur'an-ı Kerim bu kadar cehennem hakkında ayetleri açıklamazdı.
Mevla bizi niye korkutmak istesin boşuna? Mevla bizim niye iştahımızı kesmek istesin boşuna? Bu Kur'an niye indirildi evimize, ocağımıza, kalbimize, aklımıza? Niye hitap ediyor? لِيَدَّبَّرُوا آيَاتِ. Ayetlerini ince düşünsünler. Ve لِيَتَذَكَّرَ اُلُوا الْاَلْبَابِ. Yine döndük başa. Halis akıl sahipleri, kafası çalışanlar, ahiret aklı olanlar iyice düşünsün, taşınsın, aklını başına devşirsin, tevbe etsin, günahlar bıraksın. Ramazan ayında bu dönüş, bu dönüş tam dönüş olsun, bir daha günah nasip olmasın inşallah. Hepinizi bu dualarla Allah'ıma emanet ediyorum. Rabbim emanetleri zayi etmez. Amin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi ve selleme teslimen ketira. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما، فوق السهول وبالجبال وبالقرى.